Üsküdar sahilden metroya binerek, Marmaray'a binerek diyelim. Yolumuz Yenikapı'ya doğru olacak.
Ee, yedi senelik fotoğraf. Pazara getirir abi de. Pazarda satar. Bunu alın da.
Eyvallah. Atakan abi paket alıyor musun diyor. Biraz bir bakalım da.
Sıcak su nereden geliyor abla? Gidiyor.
Ya bu sözler her yerde.
Küçük kameram oluyor. İyi. Vay, hakikaten güzelmiş ha. Sonra nereye takıyorsunuz bunu?
Gelirsen başım gözüm üstüne yani.
Telefon numaranızı alıyorum.
E, al orada yazıyor. Biz kursa ekonomik bir beklenti içerisinde değiliz. Kültürümüze hizmet etmek için yapıyoruz onu. Yani para kazanayım diye.
Bununla başlayabilir miyiz çalmaya?
Bağış yaşına çal.
Şununla.
Hepsiyle. İşte
Ne oldu bak, neye bak? İki dediğine mi?
Evet, bugün Trabzon günlerindeyiz. Trabzon günleri Şalpazarı Milli Eğitim Müdürlüğü, Halk Eğitim Müdürlüğü'ne ait standtayız. Şalpazarı Belediyesi ile ortak. Burada Ayşe Kaya ablamız var. Bize kendini tanıtacak ve buradaki ürünler hakkında kısa bir bilgi verecek.
Biz Trabzon Şalpazarı ilçesinden Halk Eğitim Merkezi Müdürlüğü olarak, kaymakamlık ve belediye olarak ilçemizin kültürünü tanıtmak için İstanbul'da Trabzon günlerinde ilçemizi temsil etmekteyiz.
Yöresel ürünlerimiz var burada. El işlemeleri. Bunlardan da bebeklerden başlayalım.
Ürünlerimizin hepsi el işçiliğidir. Tamamen hiçbir, hiçbir hazır, bebeğimizin çıplak hali hariç hiçbir hazır ürünümüz yoktur. Bebeklerimizi tamamen alıp giydiriyoruz. Hepsi el işçiliği. Çorabından, şalvarından, elbisesinden, kuşağından, peştemalından, çantasından, yazmasından hepsi dahil olmak üzere elimizden, tek tek elimizden geçiyor. Çoraplarımız aynı şekilde. Dokumalarımız da aynı şekilde. Önce kumaşımızı dokuyoruz. Burada tezgahımız var. Bu tezgahlarda dokuyup tamamen elimizde el işçiliği, makine değmeden üretip çanta haline getiriyoruz. Halk Eğitim Merkezi'nde kursiyerlerle beraber çalışıp yapılmış ürünlerdir hepsi.
Teşekkür ederiz. Evet, güzel bir etkinlik oluyor ve olmaya da devam ediyor. Öncelikle Şalpazarı Belediyesi, Şalpazarı Kaymakamlığı ve Şalpazarı Halk Eğitim Müdürlüğü'nü bu güzel tezgahlar için, bu güzel görseller için e, te- teşekkür ediyoruz. Bu güzel programı da hazırlayan e, Trabzon Dernekler Federasyonu'na teşekkür ediyoruz. Diğer videolara göz atmayı unutmayın.